Ay yüzlüm, apaçık sözlüm, ruhum sana kurban, gönlüm sana hayran. Nergis bakışlarının tesiri ne de yaman, sultanı elaman. Bak, sinemde bir ok var, derunumda bir acı, sendedir ilacı. Ey varlığı nur, dünyası surur, sözü Kur'an, her derdime derman. Pür ateşim, bırakma hicranda beni zinhar, ruhumda ahuzar. Hem mahzun, hem de perişan, dertlerle kıvrandım, kapına dayandım. Bilmem başka kor, başka ateş, ben sana yandım, seninle uyandım. Ey dünyaya arştan gelen nur, ey mehitaban, aydınlattı ziyan. Bakıp da evsafına, hep didarını andım, aşkınla kıvrandım. Ey taptaze gül, kakülü amber, saçı reyhan, şaziben ne de yaman. Görmemiştir cihanda gözler, sen gibi dilber, güneşten de enver. Aç lütfunla bağrını, aç ki kıtmir kulundur, dergahın uludur. Deryalara denk kereminden bir katre ihsan, ey gönlüme sultan. Lütfeyle, lütfeyle ne olur bildiğim başka kapı yok. Derdim herkesten çok.